Sedat. Oğlum çanakta televizyon göstermiyor. Şuna bir bak. Hallet şunu. O zaman televizyoncu içer. Ben ne anlarım televizyon çanağından şeyinden ya. Ulan sana var ya. Verdiğim ekmeği suya acıyorum ya. Köpek. Ulan seni okula göndermedik mi? Okutmadık mı lan? Lan şunu yapamayacaksan niye okudun oğlum sen onca sene? Onca sene gittin geldin gittin geldin bedava masraf yaptın. Ben şunu yapamıyorsun ya.
Baba ben A T T okudum ya. Bununla alakası yok ki.
Lan ne fark eder? Ne fark eder? Sonuç olarak okudun yani. Bunu, bunu da halledemeyeceksen niye okudun oğlum, bedava masraf yaptırdın bize? Bedava masrafa. Vallahi billahi sana harcadım eğitim parasını harcıyorum. Köpek herif. Senden bir bok olmaz ha. Yap şunu. Yap şunu, düzelt şunu. iki yüz elli. Patates, soğan, biber. iki yüz elli lira. O ne? Ne mi? Çürümüş oğlum. Aldırıyorsun oraya bak. iki kilo aldım orada. E geçen hafta beğendim dedin, aldın orada bak çürümüş gitmiş bu. Yazık günah değil mi? Ha? Değil mi yazık günah? Senden adam olmayacak. Zıkkımı kökünü iyi, bir daha sana hiçbir şey yok. Çok canın istiyorsa git kendi paranı al gel. Tamam. Çok canın istiyorsa git kendi paranı al gel. Açlık nedir bilmezsiniz ki. Para nasıl kazanılır bilmezsin ki. Bilmezsin para nasıl kazanılır. Bilme, as asla bilmiyorsun paranın değerini. Asla bilmiyorsun. Hiçbir zaman da bilmeyeceksin. Sen nasıl bakacaksın kendi ailene? Sen nasıl bakacaksın kendi ailene? Böyle mi bakacaksın? Böyle mi bakacaksın? Bunları çürüterek mi bakacaksın kendi ailene? Hayvan herif. Al şunu ye. Ye onu.